Merhaba Hayat Televizyonu izleyicileri. Yepyeni bir programla karşınızdayız. Bundan böyle Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi isimli programımızda İzmir'de ve ülke gündeminde yer edinmiş konuları işlemeye çalışacağız. Evet, neden Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi dedik? Dönem dönem programımızda kentin geçmişine dair de size bilgiler vermek istiyoruz. Bu nedenle geçmişle bugünün arasında bağ kurmak ve yaşanan süreci de size aktarmak istiyoruz. Evet, bugün ilk programımızla karşınızdayız. Bugün ele alacağımız konumuz İzmir'de son dönemde gündeme gelen şoförlere yönelik şiddet. Yanımızda İzmir'deki ESHOT şoförlerinin örgütlü bulunduğu Genel İş İzmir Birnoğlu Sendikası üyeleri, şube başkanı ve yöneticileri var. Evet, Engin Bey, Engin Demir yanımızda, şube başkanı. Nedir bu son dönemde artan şiddetin sebebi? Gerçi biz biliyoruz ki yıllardır aslında belediye otobüs şoförlerine yönelik şiddet dönem dönem gündeme geliyor. Ama sanırım son dönemde bir artış var. Nedir bu? Nedir bunun kaynağı?
Son dönemde sizin de değindiğiniz gibi gerçek anlamda bir sayıda artış var. Bunun biz sendika açısından, şoförler açısından, çalışanlar, emekçiler açısından baktığımızda bunun halkın sosyoekonomik durumunun düşmesine, insanların birbirlerine karşı saygısının azalmasına ve hoşgörünün çıkan yasalar, antidemokratik yasalar, bunun yanında toplumun giderek borçlanmasından kaynaklı psikolojik çöküntüye bağlı olarak olduğunu düşünüyoruz. Biz emekçiler olarak, çalışan şoförler olarak günaydın diye hitap ettiğimiz, iyi geceler diye uğurladığımız halkımıza elimizden geldiği kadar can güvenliğini, mal güvenliğini tehlikeye atmadan hizmet etmek amacını güden insanlarız. Bunun yanında tabii ki şoförlerimizin de ufak tefek eksiklikleri ve hataları oluyor. Biz bunları kurumlara şikayet etmelerini talep etsek de orman kanunu güden, dediğim gibi psikolojik baskı altında yılan insanlar öfke kontrolüne sağlayamadan şoförlerimize fiili saldırılarda, sözlü tacizlerde bulunuyorlar. Genel kapsamda buna dayalı sorunlar yaşıyoruz.
Şunu sormak istiyorum size. Yakın dönemde İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin aldığı bir kararla ulaşım sisteminde bir değişiklik yapıldı. Bu sistemden sonra aslında ulaşımın ana kaynağı İzban olarak belirtildi ve birçok hat, otobüs hattı kaldırıldı. Aktarma istasyonlarına otobüsler yönlendirildi. Biraz bu sistem değişikliğinin etkisi var mı?
Şimdi ulaşımı tekerlekli sistemden raylı sisteme entegreli şekilde İzmir Büyükşehir'in aldığı bir kararla faaliyete geçirdiler. Aktarmalı sistem dediğimiz sistemde şoförler açısından, çalışanlarımız açısından hiçbir sıkıntı yok. Fakat vatandaşlarımızın serzenişlerinin bir bölümü de buna bağlı olarak yükseliyor. Tabii yeni doğan bir bebeğe hemen yürütemediğimiz gibi bu sistemde de şoför arkadaşlarımız ellerinden geldiği kadar büyükşehire, çalıştıkları kuruma hizmet etmek için çaba gösteriyorlar. Biz buradaki aksaklıklar ile ilgili 1,5 ay önce bir basın açıklaması yaptık biliyorsunuz. Bu basın açıklamasında da aktarmalı sistemdeki yanlışları belirttiğimizi, bunlara çözüm bulunması gerektiği konusunda ve bunlara dayalı darpların azalması için şoför kabini, kameralı sistem ve ESHOT Genel Müdürlüğü'nün kurum olarak araçlarımıza ve şoförlerimize zarar veren kişiler hakkında davacı olmasını talep ettik.
Neydi bu aktarmalı sistemdeki eksiklikler sizce?
Yani parkur saatlerinin yetersizliği, tren ve otobüs entegrasyonunun aynı saatlere, aynı dakikalara gelmemesi. Bunun yanı sıra
Yeterli fizik alan sağlanamaması.
araçlarımızın depolaması, dinlenmesi için vakit ayrılmaması. Bunlara kaynaklı eksiklikler yaşandığını kendilerine bildirdik, ESHOT yetkililerine. Onlar da çözüm önerileriyle bize geldiler. Yavaş yavaş çözüme doğru ilerliyoruz.
Şoförlere ayrılan süreler yeterli gelmiyordu değil mi ulaşım açısından?
Hala gelmiyor. Yani şoförlerimiz gerçekten inanın günlük 7,5 saatlik programında 40 dakikalık parkurlarda yeri geliyor hiç dinlenmeden devamlı gidip gelen insanlar. Bizim şoförlerimizin de ihtiyacı var doğal olarak. İhtiyaçlarının dahil kazanamayacağı saatler sabah 7 ile 10 arası, akşam 16 ile 22 arası. Kesinlikle araçlarının direksiyonlarından kalkıp yemek yemeye dahil fırsat bulamıyorlar.
Bu konuyla ilgili bir çalışma başlattıklarını ESHOT Genel Müdürlüğü'nden biz gözle görülür şekilde takip ediyoruz. Fakat yeterli mi? Şu an için yetersiz. Biz daha iyi, daha iyi şartlarda, daha huzurlu ortamlarda şoför arkadaşlarımızın çalışması için görüşmelerimiz sonucunda netice alamazsak bunu eylemliklerle devam ettirtme yolunda ilerleyeceğiz.
Peki. Var mı ilave etmek istediğiniz bir şey?
Bugünkü eylemimizin amacı halkımızın, şoförlerin de birer ailelerinin olduğunu, şoförlerin de kentliyle beraber kent için çalıştığını, bu kentliye hizmet ettiğini, hiçbir beklenti içerisine girmeden kamuya hizmet ettiğini ne dikkat çekmek. Aynı zamanda halkımızın darp edilen şoförleri, darp eden kişiler tarafından müdahale etmesi gerektiğini, darpa uğrayan şoför arkadaşlarımızı araçtan inip yalnız bırakmamaları gerektiğini, bunlarla ilgili bizim insanları mağdur etmek amacımızın olmadığını, insanları bilinçlendirmek olduğunu bağırmak için buradayız. Fakat biz bu eylemler, bugünkü eylemimizden sonra halkı yine yanımızda göremezsek, İzmir halkını, İzmir kentlisini, İzmir'de yaşayan, İzmir'e emek veren insanlar olarak yanımızda göremez isek, darplarımız devam eder ise biz bunları sıralı eylemliklerle devam ettireceğiz. Yani biz vatandaşları mağdur etmek değil, yanımızda görmek istiyoruz. İzmir halkımızdan tüm kamuya hizmet eden, sadece ESHOT şoförleri değil, İzulaş şoförleri değil, İzdeniz'de geçen gün oldu bir darp olayı. Yani denizde gemideki insanın geç kalmasıyla ilgili veya erken indirmemesiyle ilgili bir darp yaşandı.
Yapabileceği çok da bir şey yok değil mi?
Yani denizin ortasındaki adamı darp eden bir toplum haline geldik. Onun için İzmir halkından size hizmet eden insanlara sahip çıkmaları gerektiğini bir kez daha buradan yineleyerek sizin aracılığınızla duyurmak istiyoruz. Biz sizin en sevdiğiniz, canım dediğiniz çocuğunuzu, eşinizi veya işe gönderdiğiniz kocanızı işine, evine, okuluna, hastanesine taşıyan insanlarız. Bizler de sizler gibiyiz. Hiçbir bayram ailemizle geçirme şansına sahip değiliz. Hiçbir yılbaşı gecesini kutlayamıyoruz. Yani biz bayramda hizmet eden, yılbaşında hizmet eden, tüm sizin dinlendiğiniz günlerde, tatil gününüzde sizi gezmeye götüren insanlarız. Bizler de sizler gibi aile sahibiyiz. Ama lütfen akşam olduğunda bir çocuğun babasının kanlar içerisinde yırtık pırtık elbiseyle gelmesini Biz açıklayamıyoruz. Sendika olarak, işveren olarak ESHOT açıklayamıyor. Yani bunu yaşamak istemiyoruz artık.
Teşekkür ediyorum. Evet, yanımızda şoför arkadaşlarımız var. Sizi tanıyabilir miyiz? Şöyle gelebilirsiniz.
İsmim İbrahim Zengin, Genel İş Bir Nolu Şube Yönetim Kurulu üyesiyim. 17 yıl direksiyonda kaldım, şoförlük yaptım. Çok kutsal bir meslek. Halka hizmet eden, gecesi gündüzü olmayan, sabahın 4.30'unda kalkıp gecenin ikisinde evine dönen bir işimiz var. Bunu da seviyoruz. Fakat toplumun da bize bir bakış açısının değiştirilmesi gerekiyor. Yani bu otobüsler bizim değil. Şu söylevi bırakmaları da gerekiyor. Yani bunlar da etki ediyor. Ya işte babamın vergisiyle alındı, abimin vergisiyle alındı. Sizin maaşlarınız o vergilerle ödeniyor. Bunlar söylenecek sözler de yani bunlar insanlar üzerine de etki yapıyor. Biz neticede maaşlı çalışan insanlarız. Bir hizmet veriyoruz. Verdiğimiz hizmette halka dönük bir hizmet. İnsanları işine, evine, okuluna, hani gidecekleri, sevdiklerine kavuşturmaya çalışıyoruz. Tabii ki şoför içerisinde hatalı davrananlar varsa kurum gerekli cezasını veriyor. Bize sahip çıkılsın.
Ne gibi sıkıntılar yaşıyor şoförler? Biz biliyoruz ki şoförlerin çalışmaktan kaynaklı pek çok sıkıntısı var.
Şoförlerin sıkıntısı zaten belli. Şimdi direksiyonda olan bir insan trafiktedir. Trafikte her türlü trafik yolcusu, talepleri, yani bitmeyen bir istekleri var. Sivil arabaların otobüs duraklarına yanaşıp yolcu alamamamız, oradan kaynaklı sorunlar, yani saatlerin yetmemesi, sanki bir ralli yarışına katılmış gibi. Yolcuların da tabii ki bir an evvel eve gitmeleri için onlara baskı yapıp sıkıştırmalar. Yani bunlar hepsi bir bütün bir pakettir yani bu sorun sıkıntı bu şekilde devam ediyor yani birbirinin peşi sıra.
Bu parçalı çalışma sistemi var. Biraz ondan bahsedebilir misiniz?
Ya parçalı çalışma sistemi toplu taşımda insanların işe gidiş geliş saatlerinin takviye amaçlı kullanılmış yedek arabalar diye bakalım. Yani bunlarda sıkıntılar olsa da yani bunların çalışması gerekiyor. Bunlar düzeltilecek şeyler. Yani işveren tarafından eksikleri fazlalıkları sendikamız tarafından söylendiği zaman düzeltilebilecek şeyler. Bunlar çok yani problem olsa da geçici problemler. Esas darpla ilgili yani insanlar neden arkadaşlara darp ediyorlar? Neden onların üzerine yürüyorlar? Neden ne istiyorlar? Yani bunları anlamakta zorlanıyoruz. Sıkıntımız bu. Yani iş saati düzeltilir. Yani gider sendikamız görüşür, işverenle görüşür. Onlar eksikleri bilirler. Düzeltir ama bu darp olaylarındaki ana temel, ana sıkıntı neyse onun tedbirinin alınması gerekiyor. Toplum olaraktan sahip çıkılmamız gerekiyor. Varsa şoförün hatası ilgili kuruma bildirilmesi gerekir. Yani bunun cezası var, yaptırımı var.
Şey bu yani bizim sorunumuz, sıkıntımız bu.
Teşekkür ediyorum. Çok sağ olun. Evet, sizi tanıyabilir miyim?
Tarık Akbaba, ESHOT 4. Bölge Adatepe Garajı'na görevliyim şoför olarak.
Evet, bu en son darba uğrayan Murat Karavel isimli bir şoförün de arkadaşınızsınız aynı zamanda. Ne olmuştu onu bize bir anlatabilir misiniz?
Arkadaşımız 805 numaralı hatta çalışırken, Buca Çamlıkule hattında çalışırken, durağa yanaşarak yolcu alıp indirirken arkadaki aracın devamlı korna çalması ve yol istemesi, arkadaşımızın da hani yolcu alıp verirken, indirirken yol vermek için mümkün değil. Buna sinirlenen arkadaşlar arkadaşımızı darp etmeye çalıştılar.
Otobüs durağında yolcu indirirken, yolcu alırken arkadaki şoförün korna çalarak yol açmasını istiyor sanırım, değil mi?
Evet.
O da mümkün olmadığı için.
Arkadaşımıza sözlü tacizde bulunuyorlar. Daha sonra arabaların kornalarını çalarak tacizde bulunuyorlar. Tabii arkadaşımız bundan rahatsız oluyor. Daha sonra ilgili amirlerimiz arkadaşımızın arabayı garaja getirmesini talimatını veriyor. Arkadaşımız gelirken o insanlar da arkasından gelerek garaja basıyorlar. Arkadaşımızı darp etmeye çalışıyorlar. Tabii bundan sonra bizim şu diğer şoför arkadaşlarımız da buna tepki verince bizim garajımızdan ayrılıp 2-3 arabaya tekrar gelip bıçaklı sopalı saldırılarda bulunmaya çalışıyorlar. Daha sonra polis geldikten sonra ayrılıyorlar ve geceyi karakolda geçirip bütün mesai arkadaşlarımız.
Evet, aslında baktığımızda sağlıkçılara yönelen şiddet de, şoförlere yönelen şiddetin kaynağı da aynı gibi görünüyor. Bu insanlar da bu topluma hizmet vermeye çalışan insanlar ve hizmet verdikleri insanlardan da şiddet görüyorlar bir şekilde. Ya bunu siz nasıl değerlendiriyorsunuz? Bir de yeterli psikolojik destek alabiliyor musunuz?
Yani emekçinin, emekçiye yapılan saldırının şoförü, hemşiresi, doktoru, gazetecisi olmaz. Sonuçta şiddet şiddettir, darp darptır. Biz emekçilere bu ülkede saygı duyulmasını istiyoruz, bu kentte saygı duyulmasını istiyoruz. Biz onların çocuklarıyız, evlatlarıyız. Gereken desteğin vermelerini istiyoruz. Biz İzmir halkından gereken desteği istiyoruz. Biz gece 3'te 4'te uykularımızdan uyanıp bu kente hizmet etmeye çalışıyoruz. Sadece İzmir halkından emekçilerin yanında olmasını istiyoruz. Tek isteğimiz budur.
Evet. Peki işverenden talepleriniz neler? Ne gibi sıkıntılar yaşıyorsunuz çalışırken?
Bizim işverenden isteğimiz bize sahip çıkılması. Bu konularda yeteri kadar desteği göremediğimizi görüyorum ben. Bununla ilgili tüm önlemlerin zaten Şube Başkanımız Sayın Engin Demir kendileriyle görüştüler. Olayların çözüm noktasında bazı hususlarda anlaştılar. İnşallah en kısa zamanda bunlar da hallolur. Biz de
Taleplerinizi ilettiniz, çözülmesini bekliyorsunuz.
evet.
Evet. Sizinle devam edelim. Sizi tanıyabilir miyiz?
Adım Tekin Yelkoğan, 4. bölgede Adatepe'de otobüs şoförüyüm.
Evet, neler yaşıyorsunuz çalışırken?
İşte arkadaşlarım belirttiği gibi hani en küçük bir şeyde insanlar bize saldırı hale geldi. Hani bizi emekçi olarak görsün istiyoruz. Biz bir siyasi partiyle bir alakamız yok. Biz sadece emekçiyiz. Bedenimizi satarak günde 7,5 saat çalışan, karşısında bir ücret alan emekçileriz biz.
Hani artık hepimizin aklında şu soru var: bize sıra ne zaman gelecek? Çünkü o kadar çok yoğunlaştık ki hani herkes soruyor artık bize sıra ne zaman gelecek? Hani darp edilmezsek der ki mutlaka bir iki olay başımıza geliyor.
Ne geliyor mesela? Sizin bizzat yaşadığınız neler var? Örnek verebilir misiniz?
Durakta ben yolcuyu alıyorum. Duraktan çıkıyorum ana caddeye doğru. Arkadan arabanın arkasından camları tokatlıyorlar. Hani şahsımıza bile küfür etmiyorlar. Direkt ailemize küfür ediyorlar. Biz de yeri geliyor aşağı inmek zorunda kalıyoruz ailemize küfür edildiği zaman.
Siz de böyle olaylar yaşadınız herhalde.
Tabii yaşıyoruz, hani bizim her gün başımıza gelen şeyler yani. Darp edilmesek de hani sözlü sataşmalar oluyor trafikte. Araba yanımızdan geçerken herhangi bir araba el işareti de yapabiliyor, küfür de edebiliyor.
Şoförlerden size yönelik bir şey oluyor. Yolcular ne gibi şeyler iletiyorlar?
Yolcular da biz Buca Garajı'nda çalıştığımız için Şirinyer'de trafik devamlı akışı yavaş ilerleyen bir yer. Genelde saatlere pek rivayet edemiyoruz trafik sıkışından dolayı. Hani biraz geciktiğin zaman direkt tepkisini sana gösteriyor. Hani sisteme tepki gösteren yok. Direkt emekçiye tepki gösteriliyor. Haklarını yanlış yerde arıyorlar. Haklarını anneme maalesef toplum hakkını nerede arayacağını bilmiyor yani. Hastanede doktordan, otobüste şoförden. Hani emekçilerden arıyorlar haklarını. Bankada güvenlik görevlisinden.
Yani sistemin yarattığı sorunlar aslında bunlar ama direkt muhatap gördüğü kişiye yöneltiyor bütün sinirini ve öfkesini oradan çıkarmış oluyor.
Bizden çıkarıyorlar maalesef.
Bu şoförlerin yaşadığı sıkıntılarla ilgili sizi tanıyabilir miyiz?
Ben Cemil Uysal, Adatepe atölye temsilcisiyim.
Belediye Sendikası'nı.
Belediye Sendikası'na bağlı, evet. Şimdi şoförlerin yaşamış olduğu sıkıntıyı hepimiz biliyoruz. Şimdi ona destek için buradayız. Şimdi biz nasıl otobüse binen bir bayanımızın olsun, ihtiyarımızın, gencimizin olsun sağlığını, emniyetini düşünüyorsak o halkımız da bizim sağlığımızı, emniyetimizi düşünmesi lazım. Yani destek olması lazım. Biz sadece bunu bekliyoruz. Başka bir şey beklemiyoruz. Şimdi hepimiz direksiyona çıkıyoruz. Evimize sağ salim varmak için. Ama yarı yolda oluyor, işlerimizde çıkıyor anladın mı? Birkaç tane kendini bilmez. Şoförümüze hakaret ediyorlar, bıçaklıyorlar, dövüyorlar. Yani biz bunları istemiyoruz.
Peki sistemden kaynaklı sorunlar ne sizce?
Vallahi şöyle bir şey yani tabii ki olabilir yani sistemde de bir eksiklikler şunlar bunlar olabilir, onlar düzelir ama yani işte birbirimize sahip çıkmadığımızdan oluyor bunlar. Şimdi atıyorum mesela otobüste var bir en aşağı 20 kişi 30 kişi var. Bir kişi çıkıyor şoföre müdahale ediyor ama yani yardım eden olmuyor.
Evet. Peki şunu söylemek istiyorum. Yani otobüs ve şoför sayısı yeterli mi İzmir için?
Vallahi bizde şu anda sıkıntı yok. Yani tabii ona büyüklerimiz bilir. Otobüs sıkıntısını şey sıkıntısını.
Sizin gözlemleriniz neler?
Yani bizde şu anda sıkıntı yok.
Yeterli diyorsunuz.
Evet.
Anladım. Peki, çalışma saatleri nasıl?
Teşekkür ederim. Çalışma şartlarımızda bizim şey yok. Yani o öteden beri gelen bir şey. Zaten biz normalde 8-5 çalışıyoruz. Tabii otobüste çalışan arkadaşlarımız vardiyalı çalışıyorlar. Sabah saat evinden 5'te çıkıyor. Mesela şoför arkadaşımız gece saat 1'e kadar hizmet veriyor. Yani tabii bu dönüşümlü vardiyalı oluyor da. İşte biz kimi için çalışıyoruz? İzmir halkı için. İzmir halkının sağlığı için, gideceği yere sağlıklı ulaşım gitmesi için. Biz işte bir tek destek istiyoruz. Başka bir şey istemiyoruz.
Peki bu sıkıntı ve sorunlar nereye iletilebilir? Az önce şoför arkadaşlarla da konuştuk. Hani herkes sıkıntısını direkt bizden çıkarıyor. İlk muhatap önünde bizi gördüğü için. Ne yapmalı halk?
Vallahi biz de sıkıntımızı işte direkt halka bildiriyoruz. Tabii büyüklerimiz de bizim yanımızda, başkanlarımız olsun. Yani onlar müdürlerimiz olsun, herkes yanımızda da. Ama biz şimdi şu anda burada toplandık. Direkt halka bildirmek için. Yani bize sahip çıkın. Başka bir şey istemiyoruz. Tamam.
Peki, teşekkür ederim. Sağ olun.
Teşekkür ederim.
Evet, Engin Bey, tekrar sizinle görüşelim. Yani bu sistemden kaynaklı sorunlar da önemli. Yani şoförün çalışma süreleri, işte dönüşüm vardiya, uzun süreler gece geç erken vakitte kalkmaları, psikolojik olarak yıpranmaları, siz de az önce belirttiniz. Ayrılan süre az geliyor, yetişemiyorlar. Kendilerine verilen sürede ulaşmaları gereken yere ulaşamıyorlar. Bunlarla ilgili bize biraz daha aydınlatıcı bilgiler verebilir misiniz? Bir de şikayetçi olan vatandaş nereye başvurmalı, ne yapmalı?
Şimdi sizin de değindiğiniz gibi bizim çalışma saatlerimiz yetersiz ama biz hepimiz işimizi severek yapan insanlarız. Yani otobüs kullanmayı seven, İzmir halkına hizmet etmeyi seven, bu işten maddi olarak maaşını alan, bu maaşla evine bakan insanlarız. Bizim de toplum içerisindeki insanlar gibi ailevi sorunlarımız, maddi sorunlarımız, borçlarımız, bizim de yaşadığımız problemlerimiz var elbette ki. Şimdi bunların şoför açısından sorunu parkurların yetersiz kaldığı dönemlerde parkurların saatlerinin düzeltilmesiyle bizim şoförlerimizin bir sıkıntı yaşayabileceğini düşünmüyorum. Şöyle ki yani 20 dakika durağa gelmeyen bir aracın vatandaşlar ilk gösterdiği tepki şoförü oluyor. Yani bunun önünde
Durağa niye zamanında gelemiyor araç?
bunun trafiğe bağlı, trafik kazasına bağlı, trafik yoğunluğunda tek tek araçların içerisinde seyahat eden, otobüsü gördüğünde yol yer vermek istemeyen, otobüs duraklarına park eden kişilere bağlı olduğunun düşünülmesi gerektiğini düşünmüyorlar. Onlar direkt şunu ele alıyorlar. Şoför geldiğinde Durağa yanaştığında 20 dakika, 18 dakika beklemiş bir vatandaşımız nerede kaldın tarzında daha ağır sözlerle şoförlerimize sözlü saldırılarda bulunuyorlar. Şoförler de doğal olarak kendilerini ifade etmek için yolda yaşanan aksaklıkla ilgili beyefendi, hanımefendi katarak içerisine işte yolda kaza vardı, o yüzden geç kaldım veya trafik çok yoğundu, yapabilecek bir şeyim yoktu veya toplumsal bir eylem vardı, trafik kapalıydı, trafik kapalıydı demesine rağmen hadi lan hep aynı yalan gibi tarzlarla yaklaşılıyor. Bunların şikayet noktası ESHOT.gov.tr. Araçlarımızın arkasında 320 0 320 nolu telefon numarası. Buralardan internet üzerinden Hemşeri İletişim Merkezi İzmir Büyükşehir Belediyesi'nden buralara başvurarak şoförlerimizin geç kaldığını veya üslubuna aykırı konuştuğunu yahut gördüğü aksaklıkla ilgili bu kişilerle görüşmesi gerektiğini öğrenmeleri gerekiyor. Yani bizim şoförümüz sadece İzmir halkına hizmet etmesi gereken himayesi altındaki araçla A noktasından B noktasına gitmekle yükümlü olan arkadaşlarımızın olduğunu bilmeleri gerekiyor. Yani bir hattın otobüsü eksikse benim şoför arkadaşımın çözme şansı yok.
Evet.
Bir hatta çok otobüs gidiyorsa onu azaltma şansı da otobüs şoförümün hakkı yok. Yani bunun çözüm noktası İzmir Büyükşehir Belediyesi ESHOT Genel Müdürlüğü'ne bağlı Planlama Daire Başkanlığı'dır. Bu Planlama Daire Başkanlığı'na yapacakları yazılı, telefon aracılığıyla başvuruları orada değerlendirilip, orada karar verip, orada gündeme alınacak şeylerdir. Yani bizim şoför arkadaşımız ne kadar anlatırsa anlatsın ki bu durum böyle, anca değerlendirmeye alırlar ve bu değerlendirme sonucu bir netice bildirirler. Onun dışında bizim şoförlerimizin aracı kullanmak dışında başka bir yetkisi yok.
Peki. Çok teşekkür ediyoruz programımıza katıldığınız için. Evet, bugün Smyrna'dan İzmir'e Kentin Gündemi programında İzmir'deki ulaşım sorununu ve şoförlere yönelik şiddet olaylarını konuştuk. Genel İş Sendikası yönetici ve üyeleri yanımızdaydı. Bir dahaki programımızda görüşmek dileğiyle şimdilik hoşçakalın.